Ta, Za, Ta, L, B, Ta, L, B. Bakın arkadaşlar, E harfimiz bir sonraki harfle birleşmez. L harfimiz bir sonraki harfe birleşir. Ta, L, B. Bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Eğer bu harfimiz bir sonraki harfimizle birleşiyorsa L, birleşmiyorsa E'dir. Ta, L, B, Ta, L, B, N, Z, Ra, N, Z, Ra. Ayn harfi ile gayn harfi arasında bir fark vardır arkadaşlar. Evet, aynen söylediğiniz gibi bir noktası vardır. Sonda yazılırken yine kuyruğu yerine gelir. Ra, C, A, Ra, C, A, G, L, B, G, L, B, F, Kaf. F'nin bir noktası, Kaf'ın iki noktası var arkadaşlar. Sonda yazılırken de şöyle yine kuyruğu gelir, burayı böyle kapatır. H, L, K, H, L, K. Bakın arkadaşlar, H bir sonraki harfe birleştiği için ne olmuştur? Kuyruğu düşmüştür. H, L, K. F, A, L. F, A, L. Evet, aynında kuyruğu düşmüştür. Bakın arkadaşlar, kefimizin içerisindeki şuradaki Türkçedeki S'ye benzeyen e, işaretimiz büyüdü, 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 hop kocaman oldu. Yine aynı burada da biraz şeklini değiştirdi. Şöyle geldi, bu şekle girdi. Yine burada da aynı şekilde arkadaşlar. Kef, K, F, Ra, K, F, Ra. Bakın kef ve F harfimiz bir sonraki harfimize birleşti. K, F, Ra, M, A, K, M, A, K, L başta, ortada ve sonda yazılışı. S, L, H, S, L, H, L, M, A, L, M, A, L, M, A, Mim. Bakın arkadaşlar, secde eden insan gibi kafası ve gövdesi. Yine bazen böyle şöyle gelir, tekrar geriye döner arkadaşlar. Yani bu biraz daha böyle zayıf, artık ortası görünmüyor. Ee, bu şekilde ve bu şekilde, sonda da mim harfi bu şekilde yazılır. C, M, A, C, M, A, H, M, L. H, M, L. Gördüğünüz gibi H, M harflerimiz bir sonraki harfimize birleşmiş. Evet arkadaşlar, göz şeklindeki H'miz yaprak şeklinde, yine yaprak şeklinde H'lerimiz var. Gördünüz mü arkadaşlar? H başta, ortada, ortada ve sonda. H, L, K. H, L, K. Z, H, R. Z, H, R. Bakın H burada göz şeklindeyken burada yaprak şeklinde olmuştur. Hepinize kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin.
Kanalıma destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.